Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig'in 36. hafta puan durumu, toplu sonuçlar ve fikstürüne 2024-25 sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız TFF 1. Lig puan durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere gerekli aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. Kocaeli Spor 69 puan ve artı 28 averajlı lider. İkinci Fatih Karagümrük 63 puanda, 3. Gençler Birliği 62, 4. Bandırma Spor'un 60 puanı var, 5. İstanbulspor ve 6. Erzurumspor Futbol Kulübü'nün 58 puanı var. 7. Iğdır Futbol Kulübü ve 8. Boluspor bu şekilde sıralanmakta ve 55 puanları bulunmakta. 9. Amedspor'un 54 puanı var. 10. Ümraniyespor 53 puanda, 11. Erokspor'un 52 puanı var. 17. Ankaragücü 42 puanda, 18. Şanlıurfaspor 40, 19. Adanaspor 30, son sırada yer alan Yeni Malatyaspor'un eksi 21 puanı bulunmakta. Burada işte galibiyetleri, mağlubiyet, averajı görebiliyorsunuz. 36. haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Kocaeli Spor 3, Boluspor 4, Sakaryaspor 1, Erzurumspor 0, Fatih Karagümrük 1, Keçiörengücü 0, Bandırma Spor 1, Erokspor 0, Ankaragücü 1, Çorum Futbol Kulübü 0, Ümraniye Spor 3, Amedspor 0, Yeni Malatya Spor 0, Iğdır Futbol Kulübü 9, Şanlıurfa Spor 1, Manisa Futbol Kulübü 3, Adana Spor 0, Gençler Birliği 5, İstanbul Spor 5, Pendik Spor 2 şeklinde 36. haftanın toplu sonuçları. 37. haftanın fikstürüne baktığımızda burada yine mesela Pendik Spor, Fatih Karagümrük, Erokspor, İstanbul Spor gibi İstanbul derbileri bulunmaktadır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle TFF 1. Lig'in 36. hafta puan durumu, toplu sonuçlar ve fikstürüne 2024-25 sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.